Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. Evet, bu video görüldüğü üzere harika bir manzarada, gün batımında çekerken aklıma geldi. Dedim ki Simurg, eminim senin gibi herkes maddi ve manevi zorluklar yaşıyor ve soruyor, ben ne zaman düzeleceğim? Bu maddi konular ne zaman düzelecek? Manevi konularımız ne zaman dönecek? Ben de merak ediyorum açıkçası. Ben ne zaman düzeleceğim? Sen ne zaman düzeleceksin? Ne zaman toparlanacağız? Haydi gelin buna bir bakalım. Klasik tarotumu aldım. Bir de yanıma neyimi aldım? Tabii ki de bize evrenin mesajını aldım. Onu buraya koyuyorum rüzgardan uçmasın diye. Hazırsan başlayalım mı? Haydi bakalım. Zamansız zamana ben niyet alıyorum. Şöyle şunu da içime sokayım. Hoşuma gitmedi. <laughs> Biraz gürültüler olabilir, kusura bakma. Aa, bak niyet alırken görüyor musun? Şans senden yana diyor. Şansın, kısmetin açılacak diyor. Zaten biz de ne istiyoruz? Maddi, manevi toparlanmayı istiyoruz. Şimdiden aldık, kabul ettik. Hatta baş harfini hemen yoruma yaz. Zamansız zamana niyet alıyorum. Yani sen bu videoyu ne zaman izliyorsan o zaman içerisinde geçerli olacak. Maddi manevi ne zaman toparlanacağız? Ne zaman toparlanacaksın? Senin yakın olası gelecekte neler bekliyor? Haydi bakalım. Kartlar konuşsun diyorum. Kartlar senin için konuşuyor şu anda. Niyet alıyorum. Zamansız zamanı niyet aldım. Yani sen bu videoyu ne zaman izliyorsan o zaman geçerli. Kimler için geçerli? Benimle aynı ruh yolda yürüyen ruhtaşlarım için geçerli. Bunun için ne yapman gerekiyor? Açıkçası videoyu izlemen. Çok beğendiysen beğenmen. Hatta olmasını istiyorsan yorumlarına baş harfini yazman. Hatta daha da devamını <laughs> gelmesini istiyorsan ki evrene mesajım budur. Abone olman kafidir. Hiç sıkıntı değil. Yeter ki sen bu videoyu denk gel. Hadi bakalım, ne zaman toparlanacaksın? Maddi manevi seni neler bekliyor? En kısa sürede neler olacak? Kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Aldım, kabul ettim. Şu anki duruma bakalım. Şu an ne haldesiniz? İlahi adalet dönemindesiniz. Yardım istiyorsunuz. Yardım çığlıklarınızı duyar gibiyim. Zaten bu video nedir? Yardım çığlığıdır. Bu yardım çığlığına bakalım neler olacak. Artık hayatınıza denge istiyorsunuz. Alma verme dengelerini kurmak istiyorsunuz.
Beklentileriniz var, beklediğiniz paralar olabilir, beklediğiniz yardımlar olabilir. Böyle bir ilahi adalet dönemindensiniz. Biraz da inatçı yapınız var, zorlanıyorsunuz, bir şeylere başlamak istiyorsunuz şu anda. Artık bir şeyler olsun, evren bana cevap versin diyorsunuz. Kafanızda bir o kadar da karışık. Hangi yöne gideyim diyorsunuz. Her yerden bir sesler, hayaller büyük, istekler büyük, arzular büyük, kafa karışıklığı da çok. Rüyalara çok görüyorsunuz, rüyalar görüyorsunuz, çıkmazlarda hissettiğiniz noktadasınız. Ve bir artık karar vermek istiyorsunuz. Ben hangi yöne gideceğim, ben ne yapacağım, ben nasıl ilerleyeceğim diye özellikle yedili vakitler çıktı arkadaşlar. Yedili vakitlerde bu hayallerinizle ilgili, bu kafa karışıklığıyla ilgili, bu çıkmazlarınızla ilgili, bu ilahi adalet döneminde ilgili bir karar verme döneminiz olacak. Yalnız şu aralar şunu söyleyebilirim. Bunları yaşarken çok büyük yalanlar, dolanlar, ihanetlere uğradınız. Maskeli insanlar var. Çevrenizde size maskeli davranan, size yalan söyleyen, kötülük yapan, iş çeviren insanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ve bu zaten bunlar yüzünden siz bunlar yüzünden çıkmaza gittiniz. Sözlere inandınız, laflara kandınız. Kendiniz gibi zannettiniz ama bir çıkmaza düştünüz. Şu anda uğradığınız yalanlar, ihanetler, sözlerden dolayı büyük çıkmazdasınız. Maddi manevi kandırıldınız ve bakalım çıkacak mısınız? Haydi bakalım bu durumlardan çıkacak mısınız? Evet, büyük bir şekilde kandırılmışsınız, haksızlığa uğramışsınız ya. İlişkilerde de, maddi konularda da bir haksızlığa uğramışsınız, inanmışsınız, güvenmişsiniz, o güvenler bitmiş ve şu anda ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Tam istediğimiz noktadayız. Bu noktadan sonra, bu videodan sonra neler olacak ona bir bakalım. Şu anda perişansınız, yıkıksınız, maddi manevi çıkmazdasınız, hüsranlara uğramışsınız. Ama şans artık gülüyor. Bak biraz önceki videodaki gördüğümüz şans burada da var. Bu durum 17 gün 17 hafta içerisinde ayın 17'li vakitlerinde bu şans size gülecek. Geri dönmesini istediğiniz kişiler varsa geri dönecek ya da geçmişi arkada bırakacaksınız. Artık ileriye gideceksiniz. Yeni bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Yani özellikle eksim dönmesini istiyorum diyorsan hala dönecek. Merak etme ama bu perişanlıklar bitti. Yeni bir başlangıç, yeni bir şans, yeni birileri istiyorsan tam da zamanı olacak.
Çok güzel bir dönüş alacaksın. Bak yepyeni bir başlangıç. O kadar güzel bir başlangıç seni bekliyor ki. Bu başlangıçta yaralandığın konular, özellikle yaralandığın, özellikle tabii ki biz hemen ilişkilere vuruyoruz ki ilişkiler konusunda çıktı. Darbe yemiş olabilirsiniz ya da işe çıkmaza uğramış olabilirsiniz ya da sizi görmezden gelmiş olabilir, ihanet etmiş olabilir ya da sizinle ilgili ne yapmış olabilir? Bir kırıcı davranmış olabilir. Bu kişinin pişmanlığı var arkadaşlar. Bir kez onu rahatlıkla söyleyebilirim. Ama sen artık karar vermişsin. Diyorsun ki ben bir karar aldım. Biraz sertsin, biraz dominansın. Artık yol belirlemek istediğin noktası. O ya seni yaralayanlar var ya. Özellikle bak ne harfi çıktı biliyor musunuz? E ve R harfi. İsminde bir de Y harfi. Y, Z, E ve R harfi varsa bir de O patlıyor oradan. Özellikle yok diyorsan da olmayabilir. Sadece seni darmadağın <laughs> etsin yeterli. Sen bir geleceksen bir sert davranacaksın. Bak barışmaların var, kavuşmaların var, isteklerin var, özlemin var. Sen ne kadar istesen de bazı şeyleri özlüyorsun. Simurg, ben sadece maddi istemiyorum diyorsan iş teklifleri alabilirsin. Bu konuda iş istiyorsan iş ya da ayağım da biraz <laughs> uyuştu. Tam şey yaptım. Ya da beklediğin barışmalar, anlaşmalar, teklifler varsa bunu alacaksın. Hem de ne zaman biliyor musun? Üçlü vakitlerde var ama daha çok ya bu şey dinleyenler <laughs> aşk acısı çekenler ama emin ol sana önünde çok güzel özlem duyan bir insanın da adımını olacak. Çok kafaya takıyorsun. Neyi ne yapacağını bilemiyorsun. Pişmanlıkların gani. Bak yeniden başlayacaksın ama pişmanlıkların da çok bol. Keşke yapmadın dediğin noktalar var. Sanki bu keşkelerin senin elini kolunu bağlıyormuş gibi hissediyorsun ama lütfen bağlama elini kolunu. Çünkü şans kapısı senden yana. Yani ne var burada? Simurg dersen bir teklif alabilirsin. Bu çıkmazdan olacak bir şans, bir çıkma teklifi, bir iş teklifi. Hayatınla ilgili bu para konularında şöyle kapatmaya çalışıyorum <laughs> insanları ama öbürünü yakalayamadım. Bir teklif, bir fırsat, bir şans doğuyor sana. O düşündüğün hangi konularda varsa bu konularda şans, fırsat senden yana olacak. Evet, geçmiş. Bir kez geçmişinle yüzleş. Geçmişini şifalandır. Geçmişini ne yapman gerekiyor? Affetme. Affet, Allah'a, evrene yolla. Allah ne yaparsa yapsın onları. <laughs> Allah bildiği gibi yapsın onları. De işin içerisinden çık. Senin karman var. Senin geçmişteki hataların var. Affedemiyorsun. Affetmen gerekiyor. Affetmediğin için yenilikler sana gelmiyor. Diyeceksin ki şu anda söyle. Geçmişimdeki tüm Kişi, şahısı Rabbim sana havale ediyorum. Kim kırdıysa, kim üzdüyse sen bildiğin gibi yap. Ben onları affediyorum. Affetmenin şartı, koşulu önümdeki blokajlar, engellerin, sıkıntıların gitmesi de. Bu şartla affediyorum. Belki bunların ağırlığı, affetmemenin ağırlığı da seni vurmuş olabilir. Özellikle geçmişinde belki de ah aldın, haberin yok. Git af dile gerekirse. Aman aman, geçmişteki aşk geliyor ya. Özellikle ya bak, bunu dinleyenler aşk için dinliyor. Bir para <laughs> çıkartamadım size. Bir para çıkartamıyorum size. Aşk, aşk, geçmiş. Geçmişten bir çıkamıyorsunuz. Geçmişteki aşkla, aşık olduğun kişiyle yüzleşmen var. Özellikle A harfi içinde olabilir. A, E harfleri patlıyor böyle. A, E harfleri patlıyor. Geçmişteki bir insanla yüzleşmen olabilir, karşılaşman olabilir, sana bir teklif, şans isteyebilir, senden af dileyebilir. Ama sen <laughs> kavga etmek istiyorsun onunla. Büyük bir tartışmalar yaşamışsın, büyük bir olaylar yaşamışsın. İçinden söküp atamadığın bir derdin, sıkıntın var. Ama ne olursa olsun bak, sevgi kazanacak. Ne yaşarsanız yaşayın, o geçmiş şifalanacak. Bir kez geçmiş aşkınız şifalanıyor arkadaşlar. Manen şifalanıyorsun. Simurg ne zaman dersen 5 gün, 5 hafta, 5 ay. En fazla 5 ay içerisinde şifalanacaksın. Peki maddi ne olacak? Ay yeter, aş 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 diyoruz da maddi ne olacak? Aman kara kediler. İş yerinize dikkat edin, etrafınıza dikkat edin, kara kedilere dikkat edin arkadaşlar. İşinize somak, çokmak isteyen, özellikle akrabalarınıza, dişil enerjilerinize dikkat edin. Bunları da alt ediyorsunuz. Bakın maddi manevi bolluk, berekete uğurlaşıyorsunuz. Kıskananlarınız çok, çevrenizde çekemeyenleriniz çok. O bir hayatında üçüncü kişiler var ilişkimde diyorsan onları da def ediyorsun. Özellikle üçüncü kişisi olanlar, ilişkilerinde birileri ya da bir eksin var, seviyorsun, düşünüyorsun. Ay yine aşka döndük ama yapabileceğimiz bir şey yok. Onu düşünüyorsun, özlüyorsun ama onun hayatında biri var Simurg diyorsan bitiyor. Her şey istediğin gibi oluyor ya. Bak istiyor, güneş doğacak. Bu geçmiş silinecek. Ay maddiyata da bir daha bakalım ya. Maddi ne olacak, var mı? Maddiyat deyince oyunlara dikkat edin diyorum. İmzaları atarken dikkat edin. Adımlar atarken dikkatli olun. Yalan dolan yine sizin peşinizde arkadaşlar. Kırıcı sözler, laflar olabilir ama buna dikkat ettiğiniz zaman maddi yönden de 8'li vakitlerde toparlanıyorsun. 5 ay içerisinde en fazla, bakın en fazla 5 ay içerisinde manen madden 8 gün, 8 hafta, 8 ayı bulur.
Aman Allah'ım, yine duygusal bağlar. Aman diyorsunuz ki Simurg yeter, biz duygusal istiyoruz diyorsan o beklediğin güçlü duygusal adımları da göreceksin. Şans senden yana olacak çünkü kaderinin çarkı öyle bir dönüyor ki, öyle bir kader çarkı dönüyor ki savaştığın konularda özellikle duygusal olarak senin için mücadele edilecek insanlar var. Özellikle hava grubu ve su grubu çıktı arkadaşlar. Diğer tüm gruplar bizim için geçerli ama özellikle bu konularda hava ve su gruplarında beklediğin ne var? Beklediğin maddi manevi haberler olabilir ya da sen hava su grubu olabilirsin. Beklediğin maddi manevi haberleri kadersel bir şekilde, yani kaderin cilvesiyle alacaksın. Mücadeleni bırakma, aşırı duygusal da olabilirsin. Artık hikayene göre alman gerekiyor. Bu noktada ne oluyor? O beklediğin haberler, istediğin haberler, beklediğin kişilerden, şahıslardan, olaylardan beklediğin şeyler olacak. Zaten bu kaderinde var. Hadi bakalım, burçta bakalım. Dediğim gibi kadersel çark işleyecek. Kupa erkeği var, aslan erkeği çıktı. Hadi bakalım. Hava grubu zaten var. Bir de güneşimiz var. Güneş her burç demektir. Duygularınız olabilir. Kavgalar, dövüşlere hazırlıklı olun, haberdar olun. Ailelerinizle de tartışabilirsiniz. Aşk zaten ruh alev ikiziniz çıktı. Bu ikizler burcumuzda var. Yok da yok. Allah'ım şöyle bir toparlanalım. Barışmalar, mücadeleler ama lütfen hileli, hurdalı işlere dikkat edin. Özellikle dişil enerjilere dikkat edin. Sizin kötülüğünüzü isteyenler zaten amaçlarına ulaşamayacak. Aa, dilekleriniz oluyor. Bak yine, bak yine bu geldi, yine bu geldi. İnanmıyorum ya. Bak topladım o kadar. Yine bu geldi, yine bu geldi. Bütün dilekleriniz oldu. 7-7 aktif olsun. Tüm dilekleriniz tez vakitte olsun ya. Bu kadar mı olur? Ay hadi bakalım, evrenin mesajı bana ne söyleyeceksin? Evrenden ne geliyor mesaj olarak? Gün de çok güzel batıyor arkadaşlar. Şöyle birazcık da şey yapalım evrenin mesajında. Şöyle bakar mısınız ya? Çok güzel bir ortam. Değil mi? Şöyle bir ortamı da şey yaptık.
Pembe çoraplarım çıkma. Hadi bakalım <laughs> pembe çoraplar. Evet, çok severim renkli çorapları. Siz de sever misiniz bilmiyorum renkli çorapları. Heh, tamam. Öyle de güzel oldu. Haydi bakalım evren bize ne mesaj verecek? Evrenin mesajını alalım. Alo evren. Hop. <laughs> Coşkuyla atla diyor ama biz bekleyeceğiz. Dediğim gibi sevgi konularında, aşk konularında beşli vakitler, para konularında sekizli vakitler, sadece yedili vakitlere çok dikkat edin. 7 gün 7 hafta biraz hileli hurdalı işler, kıskançlar çıkacak. Onlara dikkat ettiğiniz zaman önünüz açık. Peki evrenin bize bu en yakın olası gelecekteki mesajı ne diyorum? Kabuğunu kır. Yani olması gereken insan ol. Özünü bul. Benim gibi yani küllerinden doğ diyor. Sen küllerinden doğmalısın. Bir simurg ol diyor. Sen bir kabuğunu kır. Ne istiyorsan tık tık netçe. Ben bunu istiyorum. Evrenden bile de ki Rabbim ben bunu istiyorum de. Evren de sana, Rabbim de sana versin. Ve diyor ki bak zamana bırak. Zaman her şeyin en ilacı. Ne diyor? Dileklerin kabul olacak. Ne diliyorsan, ne istiyorsan. Örneğin ben maddi manevi bolluk, bereket, aşk, sevgi, para. <laughs> Hepsini açgözlülükle istiyorum. Kabuğunu kırdığın noktada, zamanına bıraktığın noktada zaten dileklerin olacak diyor. Bir de rüyalarına bak diyor. Bu aralar haberci rüyalar görürsün. O rüyalar senin en güzel şifacı rüyaların diyor. Gaza geldim, gaza. <laughs> Ve şükret diyor. Arada bir şükür et, dua etmeyi unutma diyor. Şükür en güzel şey arkadaşlar. Ve sonunda ne olacaksın? Sen her şeyi başaracaksın. Sen başaracaksın. Zaten ne dedik? Dileklerin kabul alıyor ve her konuda, maddi manevi her konuda başarı seninle. Aldım, kabul ettim, öyle de oldum. Evreni de sizin için yolluyorum ki tez vakitte olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.